Dostlar selamlar saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi haftanın üçüncü açılış gününde bugün e, özellikle faiz dedikoduları, enflasyon ve çeşitli siyasi açıklamalar dolayısıyla bir sert satış yedi. Buna küçük bir düzeltme de denilebilir. yüzde bir buçuğa yakın bir kayıp söz konusu. Evet, saat on sekiz yirmi üçte kamu aydınlatma platformuna bildirilen Ensari Sanayi Yatırımlar Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemine ilişkin bir bildirim var. Şimdi sizlere bunu sunmak istiyorum. Sevgili dostlar, bedelsiz sermaye artışına ilişkin sermaye piyasası kuruluna yapılan başvuru bu. Evet, yüz on altı milyon sekiz yüz binlik sermaye Ensari'nin üç yüz altmış yedi nokta kırk altılık bedelsiz sermaye arttırımı yoluyla iç kaynaklardan arttıracaklar ve beş yüz kırk altı milyona çıkarmak istiyorlar ve bununla ilgili sermaye arttırımına için S P K'ya başvuru gerçekleştirilmiş. Evet, yüzde üç yüz altmış yedi nokta dört oranında değil mi? dört oranındaki bu sermaye arttırımı için Ensari Sanayi Yatırımlar Anonim Şirketi S P K'ya başvuruda bulundu. Bu bir bedelsiz sermaye arttırımı. Bununla ilgili bilgilendirmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Borsadan ve kap haberlerini burada rahatlıkla görebilirsiniz. Selamlar, saygılar. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.